Vatan yahut Silistre. Namık Kemal'in romantik bir anlayışla yazdığı ilk oyun olan Vatan yahut Silistre, Türk edebiyatında vatan sevgisini ve kahramanlık konusunu ele alan ilk özgün piyestir. Namık Kemal bu oyununa Vatan adını vermiş. Ama eser sahnelendikten sonra büyük bir infial de uyandırmıştır. Bu yüzden esere yapılan sansür ve yasaklamalardan sonra da eserin ismi Vatan yahut Silistre adı ile yaygınlaşmıştı. Namık Kemal 1872'nin ilk günlerinde İbret gazetesini çıkarıp yeniden muhalefete başlamış, Sadrazam Mahmut Nedim Paşa'ya yazdığı eleştiriler nedeniyle İstanbul'dan uzaklaşması için Gelibolu'ya mutasarrıf olarak atanmıştır. Gelibolu'da kuduz hastalığını önlemek için köpekleri sürgün etmesi bahanesiyle Gelibolu mutasarrıflığı görevinden alınmış, 1872'nin son günlerinde Gelibolu'dan İstanbul'a dönerek kendisine ait olan İbret gazetesinin tekrar başına geçmiştir. Vatan yahut Silistre adlı oyununu da 1 Nisan 1873 gecesi İstanbul Gedikpaşa'daki Güllü Agop'un tiyatrosunda sahneletmişti. Eser ilk temsil edildiği gece seyirciler tarafından büyük bir coşku ile karşılanmış, Gedikpaşa Güllü Agop tiyatrosundan dışarıya çıkan ahali büyük bir heyecanla gösteriler yapmış. Oyun sonrasında halkın yaptığı gösteriler ve olaylar padişahı dahi çok korkutmuş. Bunun sonrasında Namık Kemal Magosa'ya sürgüne gönderilmişti. Hürriyet gazetesi ile birlikte Namık Kemal'e vatan şairi sıfatını kazandıran, vatan sevgisi ve kahramanlık konusunu taşıyan bu eser, basit konusuna rağmen önce Rusça'ya, daha sonra da başka dillere tercüme edilen, başka yazarları da tiyatro yazmaya teşvik ederek Türk tiyatrosunun gelişmesine de katkı sağlayan bir piyes olarak önem kazanmıştır. Namık Kemal ve arkadaşları sürgüne gönderilmiş olsa da ilk adı Vatan olan, yasak ve sansür nedeniyle daha sonra Silistre adıyla sahnelenen, en sonunda da Vatan yahut Silistre adı ile tanınan bu piyes oynanmaya devam eder. 4 perdelik bu oyun Manastır'da başlamış ve diğer perdelerdeki mekan ise Silistre olmuştur. Şimdi gelin bu eserin kısa bir özetine bakalım. Birinci perde. Zekiye odasında İslam Bey'e olan aşkını düşünürken penceresinin altında dolaşan İslam Bey'i görür. Silistre'yi savunmak için asker toplanmaktadır. İslam Bey vedalaşmak için sevgilisi Zekiye'nin yanına giderek Zekiye'yi ne kadar çok sevdiğini itiraf edip onunla vedalaşır. Zekiye harbe katılmaması için İslam Bey'i ikna etmeye çalışır.
Fakat vatan için 40'tan fazla şehit veren bir aileden gelen İslam Bey, vatanı uğruna yapacağı savaştan kaçmayacağını söyler. Zekiye ise kardeşini şehit vermiş, babası da yıllar önce cepheye gitmiş ve daha dönmemiştir. İslam Bey, yaşasın vatan diyerek Zekiye'nin yanından ayrılır. İslam Bey, beni seven peşimden gelsin diyerek yola düşer. Bunun üzerine Zekiye erkek elbisesi giyerek gönüllüler arasına karışıp İslam Bey'i takip eder. İkinci perde. Gönüllüler Silistre Kalesi'ne gelmiştir. Miralay Sıtkı Bey gönüllü olanları toplamış, onlara konuşma yapmaktadır ve Zekiye de erkek kılığında onların içindedir. Sıtkı Bey bir ölüm ve kalım savaşına girdiklerini, günlerinin de sayılı olduğunu, isteyenin de ayrılıp gidebileceğini söyler. Herkes kalmaya kararlıdır. Ama erkek kılığına girmiş olan Zekiye'yi çocuk diye geri göndermek isterler. Ama Zekiye şiddetle karşı çıkar. Çatışmalar başlamış ve İslam Bey yaralanmış, Zekiye ise hemen onun yanına koşmuştur. İslam Bey Zekiye'nin kollarında bayılır. Zekiye onun yanında revire gider. Revire gelince orada olan Miralay Rüstem Bey ve Sıtkı Bey ile konuşur. Zekiye Sıtkı Bey'in öz babası olduğunu anlar ama o anda renk vermez. Üçüncü perde. İslam Bey yatağında sayıklamakta, Zekiye ise başında beklemektedir. Günler sonra ayılınca başında asker kıyafetiyle bekleyen Zekiye'yi görüp şaşırmış ve İslam Bey onun Zekiye olduğunu da anlamıştır. Ruslar kaleye doğru yaklaşmakta ve Silistre düşmek üzeredir. Kalenin düşmemesi için tek çare düşmanın cephanelerinin havaya uçması kalmıştır. Yaralı olduğu halde bu göreve İslam Bey talip olur. Zekiye de hemen onun peşinden talip olmuştur. Onların yanlarına Abdullah Çavuş da dahil olmuştur. Sıtkı Bey Zekiye'yi oğluna çok benzetmiştir. Dördüncü perde. Günler sonra Sıtkı Bey, İslam Bey, Zekiye ve Abdullah Çavuş'u düşman içine yolladığına çok pişman olmuştur. Çünkü Ruslar gitgide kaleye yaklaşmaya başarmıştır. İslam Bey ve adamları demek ki cephaneyi havaya uçurmayı başaramamıştır. Nihayet Abdullah Çavuş gelmiş ve İslam Bey'in büyük bir kahramanlık ile düşmana çok ağır zarar verdiğini, cephanenin de havaya uçurulduğunu anlatır. Bu sırada İslam Bey ve Zekiye de gelirler. Sıtkı Bey çok sevinip İslam Bey'i evladım diyerek tebrik eder. İslam Bey de Sıtkı Bey'e olup biteni anlatarak Zekiye'nin onun öz kızı olduğunu ve erkek kıyafetiyle aralarına karıştığını anlatır. Baba kız kucaklaşırlar.
Abdullah Çavuş askerin önüne düşüp Arş Yiğitler Vatan İmdadına marşını söyleyerek yürümüş ve Sıtkı Bey'in önüne gelince durmuşlardır. Sıtkı Bey de onlara nutuk atar. 90 gündür çekmediğiniz bela, görmediğiniz cefa kalmadı. Osmanlıların namusunu göklere çıkardınız. Vatan sizden hoşnuttur. Vatanımızın faydasını koruduk, yine de koruruz. Her zaman koruruz. Biz her zaman bu yolda ölmeye hazırız. Yaşasın vatan, yaşasın Osmanlılar. Askerler de hep birazdan yaşasın vatan, yaşasın Osmanlılar diye haykırır ve perde kapanır. Böylece videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.